11 ili etkileyen iki büyük deprem kırsal alanda da birçok yapının yerle bir olmasına sebep oldu. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesine bağlı Söğütler ve Davutlar köylerindeki evler depremlerde ağır hasar aldı. Çok sayıda yapının yıkıldığı bu köylerde yaraların sarılması için ekipler seferber oldu.
Evlerin çoğunluğu ya yıkıldı ya da ağır hasar aldı. Birçok noktada derin çatlaklar oluştu.
Saat 4 civarlarıydı. Yer sallantısı oldu. Hepimiz dışarı kaçtık. Dışarı kaçınca kar yağıyordu. Karın içerisinde bir etrafıma baktım ki her taraf, ne söyleyeyim artık, gök kubbe düşmüş. Yani yukarıda kurban olduğum Allah.
İlk depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesine bağlı köyler depremde büyük hasar gördü.
Söğütlü ve Davutlar köyleri genelde tek katlı evlerin bulunduğu köy. Ancak buradan geçen fay hattı büyük yıkıma neden oldu.
İki köydeki yapıların birçoğu enkaza döndü. Bunun üzerine ekiplerden yardım istendi. AFAD başta olmak üzere birçok yardım kuruluşu yaraları sarmak için bölgeye sevk edildi. Depremzedelerin soğuk havadan korunması için hızla çadırlar kuruldu ve yakacak desteği sağlandı.
Çok büyük yardımlar geldi. Çok büyük yardımlar. Türkiye'nin dört bir yanında. Doğusundan batısına, batısına, güneyinde, kuzeyine her yerde yardımlar geldi.
Temel ihtiyaçları giderilen vatandaşlara psikolojik destek de veriliyor.